Merhaba canlar, kanala çok çok hoş geldiniz. Sabah saat 10.30. Dün Ömergil'in ablalarının evinde misafir olmuştuk Alaşehir'de. Şu an Alaşehir'in tam çıkışındayız. Sabah sabah da kankalar bizi sürpriz ettiler. Sağdan soldan bir köpek saldırdı, bir köpek saldırdı. Oyunun içindeydik sanki. Oyun oynuyorduk. Bir güldük var ya. <laughs> İkisi de hala peşimizde buraya kadar gelipler. Sarıgöl'e doğru gidiyoruz. Bütün yolcu arkadaşlarımıza güzel bir yolculuk, bombastik bir yolculuk olsun. Havaların durumu sakin sakin gittikçe ısınıyor. Yani çok soğuktan artık çıktık. Antalya'ya doğru geçsek daha ısınacak. Yapma oğlum, yapma oğlum. Ağır ol ya biraz. Gözünü seveyim ya. Çünkü küçücük sen büyük ayı gibi bir şeysin ya. Hadi bakalım, hayırlı yolculuklar bütün arkadaşlar. Bugün yoldaşımız kendi mindi. Kendi mindi yani kendi gölüyle mindi yani zoruna minmedi. Abi her gün biz bunu çok saklamayacağız. 1 saat, 1,5 saat. Bu arada Ömer Kargo'yla bazı aparatlar sipariş vermişti. Kamera aparatları zaten böyle direksiyona, koluna, kafasına, sırt çantasına kamera tuttuğu bir aparatlar sipariş vermiştik. Aslında Ömer'e daha iyi olabilir çünkü kameranı bisikleti tekelli kullanıyordu. Video çekiyordu. Bisiklete çok alışkan olmadığı için korkuyordum aslında ben. Böyle dengesini kaybediyordu. Yükü de ağır olduğu için, ilk defası olduğu için bayağı Ömer aman gözünü seveyim tekerli, bisiklet, ana yol. Kontrolü bir saniye o yüzü elden versem bitti iş. Ona atır aparat sipariş verdik. Alaşehir'de ablasının evine gelmişti. Aldık. Birazdan göstereceğim direksiyona, koluna, kafasına ve sırt çantasına güzel rahat rahat aparatlar yerleştirdik. Sarıgöl'e 15, Denizli'ye 92, Antalya 311. Hadi bakalım, çeşmede de su yokmuş, vay be. Çeşmede su yok, ne yapak? Bari incir alak. Ömer önden gitti. Sever incir Ömer. Kaç tane de onu alım eğer sağlam geçse. Heh. İki tane Ömer alsam yeter. Önden gidiyor Ömer'e diyorum önden geç sakin sakin. Var mı? Bir tane de burada var.
He?
Su var mı?
Var var.
Bak nasıl sevinecek, bak bak. Kardeşim.
Hey. Ayva mı koparıpsın?
Gel sana ne getirmişim bak.
Yoldaki ayvadan mı kopardın? İncir mi?
Hayvan mı?
He.
İncir sever misin? Hayvan sever misin? İncir sever misin?
Vallahi açken hepsini severim. Yerlerde cam var, dikkat et.
Başka? <laughs> Bak senin en sevdiğin inciri buldum.
Veles pitimi devirme.
Sert incir. İki tane getirdim ya.
Ha.
Kusura bakma, 2 kiloya kadar toparlayamadım.
Ne bana be?
Oğlum beğenmiyor musun?
Tamam bakayım bakayım.
İyi iyi.
Tüba. Oğlum benim ebem oradan buraya böyle oldu. İki tane sana incir Ellerim şerbette olur senin incir gettim ya.
Eben ne oldu oradan öyle? <laughs>
Hala seçiyor bu demene ya. Tut ya. Tüh artık getirmeye.
Bunların vakti geçmiş.
Yoldaşa vereydim keşke ya. Mustafa Coşkun. Allah rahmet etsin. Yolun kenarında böyle çeşmeler güvende gerçekten yapıyorlar ya. Güzel bir iş yapıyorlar abi. Geçen söylemiştim, gene söylüyorum. El nezafetul minel iman. Abi nerede bir çeşme buluyoruz? Hemen saçları yıkıyoruz. Hemen havlu şampuanı elinin önünde hemen çıkarıyoruz. Çeşme kenarında, caddede, camide zaten hemen başımıza bir su vuruyoruz. Sanki biliyorsunuz bisikletle vücut terliyor. Saçlar terlemeye başlıyor. Saçlar tökülüyor abi. Terle, terle, terle. Sıcak sıcak. Havalar da gitgide sıcaklaştı bu bölgede. Daha Antalya bölgesine geçer daha sıcaklaşar. Bu arada bir tane konunu konuşmak istiyorum abi. <coughs> Ne oldu lan? Benim gerçek adım Tohid'ti. Tohid. Benim ismim Tarkan değil. Nasıl oldu? İsmim Tarkan oldu. Ben 1,5 sene önce Türkiye'ye geldiğimde bir tane dükkanda çalıştım. Bir mola verdim, çalıştım. Bizim bir ustayımız vardı, Turgay Usta. Bizim adımızı arkadaşlarım, çevrelerim, tanıyanlar, tanımayanlar, bisikletçiler zaten. Adımı soruyor. Adınla ismi ne dedim adım. Tohid. Tohid diyende onlara zor geliyordu. Acaba dillerinde çeviremiyordular ya alışkan diyediler. Tohid ismi bunlara zor geldi. Nasıl bizlere mesela yabancı ismi zor geldiği için Türkiye'de de arkadaşlarıma ya bizim ustanın yanında çalıştığımızın zor geliyordu, söyleyemiyordu. Bunlar dediler senin adı değişik, bir tane başka bir ad koyak ki rahat olsun. Biz de söyleyebiliriz abicim. Düşündüler, taşındılar, düşündüler, taşındılar. Ya bilmiyorum, Tarkan'a benzettiler. Bilmiyorum nasıl oldu. Dediler senin ismini Tarkan koyak abi. Benim ismim Tarkan kaldı. Oldu bu oldu. Türkiye'de de Tarkan ismi çok az, çok nadir. Ona hatir ben kimseye Tarkan söylüyorum, yanlış anlıyorlar. Tarkan mı? Evet. Kendi gerçek adım mı? Geliyorum ona hikayemi anlatıyorum. Yok abi, gerçek adım Tohid. Tohid de nasıl oluyor? Kur'an-ı Kerim'de Tevhid suresi var. Tevhid. Benim ismim o sureden gelme oluyor. Ona hatir Türkiye'de Tevhid söylüyorlar. Tevhid. Ve benim asıl ismim Tohid olduğu için Türkiye'de Tevhid söylüyorlar. Yani dedim bunu söyleyeyim, bazı arkadaşlar yanlış anlamasın ki. Bu kendi ismin artistlik yapmak için ya bir değişiklik olduğu için ismin Tarkan koyup yok.
Benim ismim şu an 1,5 senedir Türkiye'de Tarkan söylüyorlar. Dediğim gibi bisikletçi arkadaşlarım, Allah'ın Ömer'i, ya mesela ustam zadım hepsi şey söylüyorlar. Tarkan söylüyorlar. Tarkan bildiler ben. Onu artık bütün %80 arkadaşlarım hepsi Tarkan biliyor. Ve gerçek ismim Tohid ve Türkiye'de Tevhid söylüyorlar. Ömer doğru mu? Tevhid mi?
Evet. Tevhid.
Tevhid.
Şöyle tut telefonu.
Şöyle mi?
Heh. Böyle tam gözüküyorsun.
Böyle tam mı gözüküyor?
Böyle eğilmene gerek yok.
Eğilmeye gerek yok mu?
Ya.
Tevhid söylüyorsunuz, doğru mu?
Türkiye'de tevhid.
Tevhid.
Tevhid değil.
Dedim söyleyeyim size. Bu arada yanlış anlamayın. İsmim Tevhid. Kendi memleketimizde Tohid. Böyle. 2 haftadan sonra güzel yetişirler. Vele abi canım çekti. Bir tane alacağım bunu. Kokuları felaket felaket güzel kokuyor. Ömer yer mi? Yemez abi ya. Mis gibi inciri veriyorum yemiyor ya. Gel gel sakla incir yak. Sakla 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 sakla.
İncir buldun.
Gel mis gibi tam sen sevdiğin.
Selamünaleyküm.
Sen de hiçbir şey sevmiyorsun.
Bu kışlık incir. Bu iyidir.
Tut. Tut kralı.
Kral mı? Atarım yere.
He. Oğlum ne kral?
Kral burada.
Kara parçası. Yiyor musun bunu? Sert verin mi? Sert. Hadi bakalım ye şu Ömer'in kameramanına bak sanki uçak ya.
Bakayım ha. Tut bisiklet.
Abi yeni aparatlar bunlar. Gol, kafa, göbek her yana kıvırıyor abi.
Çevriliyor böyle her türlü.
Ye cuyak seviyor musun? Hadi bir ye. Oo.
Yoldaş mızıklıyor. İçi güzel.
Mis gibi. Tuttu mu?
Evet güzel.
Yersen abi. Al tut bir tane. Aslan parçasını tut. Bisikleti tut.
Tarkan incir bulmuş durdurdu beni yolda.
Hı hı.
Yoldaş mızıklama kızım, az kaldı. İleriki köyde açacağız seni.
Hmm. Verin mi?
Topla topla birkaç tane sonra yersin ya. Beni besliyorsun. Vay kardeşim benim.
Abi beyaz incir verdim sevmedin. Helva, hayva veriyorum sevmiyorsun. Kara incir.
Yoldaş mızıklıyor. İçi biraz bozulmuş bunun.
Vay be yemin ediyorum var ya. Tut bu parça, aslan parçasını tut.
Hadi al sen gidelim hadi bana yeter.
İncir öyle bir meyve ki. Abi ye ye adam doymuyor ya. Özde çok güçlü bir şey ya.
Yoldaş ters dönüp dön. Yok.
Ömer sana bir şey diyeyim ya, bal gibi bal. Yiyor musun?
He, yok yetti bana bile.
Bal bal.
Ye sen ye.
Bunu toplamak da olmaz. Patlar abi, ortalık karışır ya.
Bisikleti iyi tut abi.
İstirahat vakti bitti.
Atla kızım atla.
Hadi yoldaş, hadi bakalım.
Yavaş.
Sarıgölü merkezde bir tane markete gittik. Makarna sosları aldım. 2 tane ekmek aldım. Orman içine gidip kamp atacağız. Bakak ne var ne yok.
Başka bir şey ne alak? Sadece makarna sosu yiyeyim buraya. Deneyecek bakalım nasıl oluyor. Şehir merkezinden ayrıldık, alışverişimizi yaptık. Böyle toprak yollarına sakin sakin böyle orman içine doğru gidecek dostlar. Bir tane köy var. Köy atlasak çok iyi olacak. Sert köpekler var bölgenin. Yoldaş da yerde sakin sakin bize yürüye yürüye geliyor. Biz de ona bazen yürüyoruz. Bazen hafif pedal çeviriyoruz. O köyü atlasak çok iyi olacak. Bu bölgede güzel güzel kamp yerleri var. Yoldaş. Kız. Kız. Biraz önce saldırdılar sana. Akıllı ol. Arabaya bindiriyoruz. 1 saat, 1,5 saat, 2 saat ondan sonra çıkarıyoruz. Güzel bir kamp yeri bulak. Hadi suları zaten doldurduk. Market alışverişi. Orman içinde kamp atacak. Akdeniz'e doğru giden böyle yokuşlarda görer kanka.
Öyle toprak mı?
Toprak da görer, asfalt da görer, merak etme.
Adamı daha ilk günden niye zorluyorsun böyle? Sen beni mi sınıyorsun ha?
Sen zannediyorsun buradan Denizli, Denizli'den Antalya düz gidecek mi? Yok. Başlandı şu andan itibaren.
Ne yapıyorsun?
Vallahi burada bir güzel yer var. Şu bölge düzlük. Bilmiyorum burada atak mı, biraz aşağı yenek mi, şu yoldan devam edek mi bilmiyorum. Bence burası da ideal. Düzlük çok. Kimse de yok. Orada bir mavi bina var. Bilmiyorum su deposu mu nedir? İstesen biraz ileriye gidelim bakak.
Böyle bir ormanlık alandayız. Bir bakalım.
Bayağı da bol bol üzüm bahçesi var. Bu düzlük bence iyi ya. Bura.
Bir bakalım bakalım. Tamam.
Aa, senin işin uzun Ömer.
Bizim işimiz uzun diyeceğim. Beraber çıkmadık mı yola?
Beraber çektik böyle hemen tıs pıs daranıyorsun ya.
Bunu bilmiyor muydun?
Nereye bakıyorsun? Üzüm bahçesi. Böyle şu an mevsimi değil, bitipti abi. Yolun kenarında geliyorduk. Ben bir tane işaretledim. Üzüm var orada. Yere şöyle dev gibi büyük üzüm. Ev sahibi burada. Bahçenin sahibinin evi var burada. Söyledim abi. Sizin bu bahçenin kenarında bir tane yere üzüm küçük. Alabilir miyim? Dedi al ya, ne demek ya. Attığımız kamp yerin karşısında. Çok büyük abi. Aslında gezsen ağaçların üzerinde hala var. Meyve ağaçlarının üzerinde. Üzüm bulabilirsin. Böyle bahçelerin içine ayıp oluyor ya. Çoku evleri kenarında oluyor üzüm bahçelerinin. Ona hadi içeriye giymek biraz ayıp oluyor. Ömer. Buldum.
Nasıl üzüm güzel miymiş?
Oğlum benden daha ağır ya. 2 kilo ağırlığında ya.
Oradan çok güzel büyük görünüyordu ama taneleri.
Güzel güzel. Bir yarısı.
Başka yok muydu?
Adama söyledim, dedi giy al da ne demek. Biraz geçseydim alardım. İçinde elektrik telleri var ya.
Nasıl?
Böyle toprağın altından her çizgiye elektrik, bilmiyorum neye keçiyor onu.
Yok, elektrik değildir ya. Şey, kablo mu böyle?
Hayvan çünkü. He.
Siyah.
Siyah elektrik bandı gibi.
Onlar damlama su sistemi ya.
Yok abi ya. Şöyle bile elektrik, duvar elektriği gibi bir şey ya. Her çizgide var ya.
Allah Allah.
Acaba onları mevsiminde hayvanlar için yapıyorlar bilmiyorum. Kampımızı attık. Yemek yapıyoruz. Bisikleti şuraya bıraktık. Ömer sağ tarafında. Makarna yapıyorum dostlar bir menüde. Bunu biraz önce bir marketten aldım. Denemek istiyorum. Sos bilmiyorum ne sosu. Kadın söyledi, makarnaya da kullanabilirsin. Bilmiyorum. Bir tane bunu aldım. Bir tane de böyle bir şey aldım. Rizgaralak şöyle böyle sos mos makarna açın. Abi biliyorsunuz makarna boş boş yemek olmuyor ya. Ya içine ton balığı atsan zaten biliyoruz ton balıklarda felaket börek parası yani öyle pahalı. Sos nazadından makarna, bulgur takılıyoruz. Bir gün bunu gelecek, onursa çay may.